Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber evcilik oynuyorum. Hadi başlayalım. Hadi geldik çocuklar. Hadi kocacığım sen diyeyim. Ay, hadi çocuklar, birazcık hızlı olun. Sizinle biz geliyoruz. Ay, geldik sonunda işte evimize. Ay düştüm. Ben şuraları bir toplayayım, ben de sana yardım edeyim. Evet kardeşim. Artık plan... Ay. Ya dikkatli olsana abla, beni de düşürdün. Düşmedim sen. Evet, planımızı uygulayalım. Bahçeye gidelim şimdi. Ay gidemiyorum. Eve gidelim işte. Ya bahçe ne ya? Abla. Ay. Biz geldik. Hoş geldiniz çocuklar. Evet. Hadi çocuklar, akşam oldu zaten. Yarım saattir temiz gibiyiz. Hadi birazcık uyuyalım. Hoca da uyuyalım. Anne baba nerede yatıyorsunuz? Yerde mi yatacaksınız? Pardon. Yatağımızda. Arkadaşlar özür dilerim. Şöyle düzenleyelim de. Şöyle birazcık aralık. Evet. Oh. Birazcık yer bırakır mısın kedicim? Arkadaşlar özür dilerim. Çok birazcık ama. Ay neyse. Ay, biz bugün salonda uyuyacağız çocuklar. Yani burada. Evet. Ben her türlü yatağıma gidiyorum zaten. Ranzama yani. Şöyle ranzamda yatıyorum. Ben zaten şu yatakta yatıyorum bari. Ah! Bugün ben bu yatakta yatıyorum. Tamam. Bir saat sonra. Ü, ü, ü. Ü, ü, Sabah olmuş. İş var, iş var, iş var. Olamaz. Kafam, kafam, kafam ya. Olamaz, iş var. Hemen gitmeliyim. Dur be. Öpeyim bari çocukları. Karnım öptüm ha. Evet, şimdi gidebilirim. Ay, geldim arabaya, geldim. Ay çok koşuyorum ben bu aralarda. Evet, arabaya bineceğim şimdi. Şuradan hemen. Evet. Bindim. Binemedim. Artık yaslanacağım. Ah, binemiyorum arabaya. Böyle gideceğim neyse. Ya bu ne ya? Üf. Arabamın çukuru açılmış. Oh, sonunda geldim iş yerine. Birazcık çalışayım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bitti. Lütfen like atın. Hiç like'ım yok bu arada. Yani atmanızı da istiyorum ama yani belki atmıyorsunuz. Belki atarsınız. Bilmem işte. Yani lütfen atın arkadaşlar. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Tanımasam da seviyorum. Videolarımız hala gelecek. Görüşürüz.